Merhaba arkadaşlar. Her zamanki gibi videolara bir beğeni atarsanız bize de destek olursunuz. Serhat arkadaşlar, biliyorsunuz Serhat'ı tanıyorsunuz. Serhat çok eskiden beri benim yanımda. 8 yaşından beri benim yanımda. Şimdi yaşın kaç oldu?
Evet.
Arkadaşlar 8 yaşından beri bu arkadaş benim yanımda. Kameraya baksana oğlum. Bu sene biraz daha profesyonelleşti, yani kuş uçurmaya biraz daha böyle hakim oldu. Biraz heyecanlı ama yani o kadar da olacak. Ben de ona, o da biraz ısrar etti. En azından okullar açılana kadar. Okullar açılana kadar mı beslersin yoksa, yani okullar açılana kadar mı yoksa devamlı mı?
Sıkıntı yok abi benim için. Sen sorun yoksa.
Sen benim için sıkıntı yok diyorsun. Biraz yavru büyüttüm ona. Bir tane de kümes vereceğim. Şuradan bir kümes vereceğim. <coughs> Yalnız bu yavrular kaliteli. İyi oynayacaklar. Öyle tahmin ediyorum. Annelerini, babalarını vesaire, dedelerini uçurduğumuz kuşların öz ve öz yavruları. Hem bana yardımcı olmuş olursun, değil mi? Hem bana yardımcı olmuş olur. Hem de oyuna girenleri ayırırım ben. Teke alırım vesaire. Ben de çünkü bazen hem işe gidiyorum hem geliyorum. Zorlanıyorum. Kuş uçurmak kolay bir sanat değil yani. Serhat da zaten hevesli bayağı da bir. Ama seni de takip edeceğim. Serhat'ı takip edeceğim arkadaşlar. Kuşları ezmeden benim nasıl uçurduğumu biliyor aşağı yukarı. Öyle sopa sallamak, bilmem ne, poşet sallamak, kuşları başka yere kondurmak. Bunlar affedilmez hatalar. Benim için de öyle. Zaten kendisi de çalışıyor bu aralar. Sabahları gelirsin. Sabahları gelirsin, kuşları uçurursun. Şimdi hangi kuşlardan başlayayım? Şimdi diğer kümeste kuşlar var. Önce buradan başlayalım. Burada iki kardeş. Bunlar bayağı bir hareketlendi bunlar.
Kaçıyor abi.
Markalarım var. Şöyle sabuni büyüttüm. Bunu Serhat'a vereceğim. Serhat uçursun. Yalnız bu aralarda hastalık tavan yaptı. Yavru kuşlarda hastalık var. Yaz yavrusu almıyordum ben normalde. Yaz yavrusu aldığım için bu sene mecbur kaldım yaz yavrusu almaya. Hatta kışın yavru alamadım. Kışın çok soğuk geçti.
Yaz yavrusu aldığım için yaz yavrularında hastalık ve ölümler yaşandı. Hatta gerçekten 40-50 metre oynayan bir kuşum da öldü. İki kuşuma sallabaş geldi. Ben de bu sene ilk defa böyle yaz yavrusu aldığım için ve kuşlara böyle işin yoğunluğundan dolayı yeterince bakamadığım için kuşları hastalığa yakalattık. Şimdi varan bir. Serhat gel yardım et bana. Bak bunlar ara tüyüne girmişler. İnşallah bunlara bir şey olmaz. Bir de bunun kardeşi var. Bu kardeşi de bol paça. Şimdi buna bir iğne takacağız. O kümes açık mı?
Açma.
Şu çengelli iğneyi aç, bana yardımcı ol. Gel böyle yanaş. Bu kuş da tepeli boz benekliyle, Batman'dan gelen boz benekliyle benim 100 metre dediğim o şey vardı ya, anne dişi. Onun kızının yavruları, torunlar yani bunlar. Bunlar çok uzun metraj oynayabilir, ben sana söyleyeyim. Şimdi bunları 3 gün,
Dışarıya çıkaracağım sadece.
özellikle bu kuşları 3 gün hatta 4 gün burada öyle hiç zorlama, pırıltı verme falan kesinlikle olmasın.
Tamam. Gezdireceğim. Yok. Tamam.
Bu bir. Bunu iğneledik ama güzel iğneleyemedik. Tek kanadını iğnelesek olur mu?
Sen bilirsin.
Böyle fırlar mı? Bunu koy şimdi kümese. Kümesin kapısını aç.
Tamam.
Koy onu. Bu bir. Bu da onun kardeşi bol paça. Gerçekten çok güzel bir kuş. Baksana şunun paçalarına. Öz ve öz kardeşi. Bir tanesi bol paça çıktı böyle. Babaları bol paçaydı çünkü bunların. Bu iğneyi de ver bana. Bunu da iğneleyelim. Bunlar yalnız hareketli olduğu için bunları en az bir iki gün hem kümesine alışsınlar. Bugün zaten çıkarma bunları.
Yok yok.
Yarından başlarsın.
Tamam. Sıkıntı yok.
Bu da girmiş. Tüye girmeye başlamış. Bir tane daha kuş var. Burada 3 tane getirdim. 3-4 tane de burada var. O sürpriz. Evet arkadaşlar. Şu paçalara bak. Oo, bunlar çok uzun gidiyor. Bak İnşallah bunlardan ölmezse, sağ kalırsa göreceğiz hep beraber. Tam kupalık kuşlar. Şimdi sürpriz kuşu çıkartıyorum arkadaşlar.
Bu da koyulardan çıkma. Beyaz perçemli. Tut bunu. Bu da dağcık yapıyor. Bunun babası tepeli çakmaklı bu kuşun. Şöyle bir tane de beyaz. Böyle gül perçemli bir beyaz. Bu da çok tehlike. Babası tepeli çakmaklı. Annesi de ala. Çakmaklı ala. Yani iki tane çakmaklı da böyle beyaz çıktı.
Abi çok kaçmış.
Kaçmaz. Bak bu daha cik yapıyor. Öbürlerinden biraz daha küçük.
Evet. Belli zaten kafasının renginden.
Aynen öyle. Vallahi çok hareketli kuşlar. Fazla elimizde tutmayalım bari. Ver onu da iğneleyeyim.
Tamam.
Şimdi öbür kümesteki kuşlar o kümese alışık.
Tamam.
Sen biraz zorlanacaksın o kümese sokmak için. Bunları alıştırırsın da onlar öbür kümese alışık.
Yavaş yavaş.
Aç orayı. Al kuşu. Açık kalsın, önemli değil, çıkmaz onlar. Açık kalsın, açık açık. Aç o kümesi. Açık kalsın kapısı.
Böyle.
Sıkıntı yok. Ha.
Fırlarsa.
Yok yok, bir şey olmaz. Şimdi gelelim arkadaşlar buradaki kuşlara. Bu kümesi açar mısın?
Kaçıyor.
Aç bakalım sen bu kümesi. Şimdi burada Araplar var. Bir tane çikolata var orada. Onları da veriyorum. Onları da sen uçuracaksın. Evet. Aynen. Şu bir. Al bunu. Bunlar iki kardeş. Tut elinde, öbürünü de getiriyor. Evet arkadaşlar. Bunlar da böyle iki kardeş Arap. Bir tanesi çok yapılı, iri.
Evet.
Aynen. Bu çok yapılı. Bu sağ elimdeki. Bu Arapları da ilk defa uçuracağız. Anne babaları çok
Yani.
değerli kuşlar. Bunları da sen uçuruyorsun. Tamam mı? Al. Bunları da at onların yanına. Kümesi ilaçlamıştık zaten. İnşallah hastalık olmaz.
Evet. Şimdi gelelim. Aç orayı. Orada bir tane çikolata olacak. Bir tane çikolata perçemli.
Var karşımda.
Evet. Bir tane de boz benekli olacak. Evet, iki kardeş. Biri boz benekli. Şöyle. Çok fındık kuşlar bunlar.
Hayır.
Kapat orayı. Şöyle boz beneklilerden fındık. Minyon tipli. Bir de aynı bunun gibi bir tane de çikolata var. Al bunu da. Maşallah. Al bunu da at oraya. Yavaşça koy. Dışarı fırlamasın. Tamam. Onu da koydum. Evet. Ya bu kuş biraz zayıf. Ama yapısı öyle. Arkadaşlar deminki boz beneklinin kardeşini de perçemli kardeşi var bir tane. Boz beneklilerin bir tarafı çikolata soyundan geldiği için dişisi, yani bu kuşların annesi çikolatamın yavrusu olduğu için bir tanesini böyle çikolata verdi. Al, bu da onun kardeşi. Bunu da at. Kaç kuş oldu şimdi orada? Bakalım.
7 tane abi.
Seviniyorsun değil mi? <laughs> 7 tane kuş var.
Evet.
Şimdi sen onları birkaç gün uçurma.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Kümeslerine bir hakim olsunlar. Dışarıyı görsünler böyle. Zaten burada kaçacak olan bozlar var. Bir de <clears throat> beyaz var.
Kanatlarını açmayacağım ama ben.
Açma onların.
Yok yok.
Beyazın da kanadını açma.
Tamam.
Diğerleri zaten
Anahtar sende var zaten. Gerekirse sen açarsın.
tamam, sana ben anahtarı da vereceğim şimdi.
Sen bana...
Şimdi yemlerini, sularını koy önlerine. Şurada suluk var bak arkada. Kümesin arkasında. Bayağı bir arkada. Orada değil. Ha, yemliği buldun. Suluk. Ha, buldun mu sulu? Al sana yem de getirdim. Kanki.
Teşekkür ederim.
O yemi doldur. Yemliği fulle.
Suluk. Ben su getiririm zaten.
Su arkada var. Şu kümesin arkasında su var. Sen de arada su getirirsin buraya.
Getiririm abi su da.
Fulle onu. <clears throat>
Tamam abi. Bu da burada.
Tamam mıdır?
Bu kenarda kalsın. Su hangisinin arkasındaydı?
Vallahi bir kümes kuşun oldu.
Su hangisindeydi abi? Hangi arkada?
Arkada şey var. Arkada suluk var. Vallahi gözlerimden sakındığım kuşlar. İnşallah oyuna sokar. Kediye mediye yem etmez. Ben de takipte olacağım zaten. Günlük uçuracak onları. Hepsi birbirinden güzel. Özellikle boz benekli, beyaz yavru. Arapları bilmiyorum. Araplar hani ilk defa uçuracağız.
Bunu nereye koyayım?
Onu da bak, tamam mı? Yemliği geri doğru çek. O ortaya doğru al onu. Evet. Kümese sakın su dökme, tamam mı?
Yok abi.
Buraya birkaç tane daha tünek çakmamız lazım. Tünek çok az.
Bunu da böyle koyayım mı abi?
Hangisini?
Şu yemliği oraya koyayım.
Yok, yemliği aşağı koy. Kenara, kapıya doğru.
Orada yiyebilir mi? Tamam.
Kaç kuşun var? 7 mi?
Hı hı.
Al şu anahtarı da sen. Bir bak bakayım bu kapının anahtarı mı?
Teşekkürler abi.
Anahtarı da sana verdim. Onun anahtarı mı? Bir bak bakayım. Onun mu? Anahtarlığın vardı. Anahtarlık almışsın.
Var evde abi, onu şimdi alırım.
Tamam, kaybetme onu, tamam mı?
Yok yok.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Teşekkür ederim.
Artık bunları <clears throat> bir anda böyle havaya vermeye çalışma.
Yok yok.
Hata yaptırma.
Tamam.
Beni iyi dinle.
Tamam.
Yavaş yavaş her gün. Tamam mı? Kanat çırptır, kanat çırptır.
Böyle pırıltı gibi öyle yavaş yavaş.
Yavaş yavaş tura geçirt.
Aynen.
Araplar şimdi uçmaz zaten. Burada uçacak olan bozlar bak. Bozlar büyük biraz.
Tamam.
Benekli yavru uçar, çikolata uçar. Araplar da aşağıda sana pırıltılık gibi olur.
Aynen.
Araplar biraz daha geç uçar. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi sen bu kümesi kapat. Bizim oradaki kuşların durumuna bakalım. Orada da 2 tane hasta kuşumuz var. Yani keyifsiz, ilaç verdim dün onlara. Vitamin verdim. Oradaki çikolatayla da şeyi uçuralım.
Şey,
Havaya verelim. Bakayım durumlarına.
İşte yavrunun biri aşağıda sallanıyor, biri tünekte sallanıyor. Tünekteki biraz daha iyi.
Dumanlı iyi ya. Sıkıntı yok dumanlı.
Şu takkalıyla şeyi çıkar bari uçsunlar. Tepeliyle çikolata var ya. Onları bari çıkar uçsunlar.
Bunları nerede?
Ellen şey yap böyle. Çıkartırsın. Üstte onlar. Bu bizim tepelimiz. Daha taklayı çevirmedi. Çikolatayla beraber şöyle bir uçsunlar. Vallahi Serhat, bütün yıl uçurduğum yavruların hepsini sana verdim. Kümeste bir 4-5 tane daha büyüyor. Onları da getireceğim.
Teşekkür ederim.
Bak şuradaki kümesi de boşaltacağım. Oraya belki onu sana verebilirim. Orada uçurabilirsin. O kümes daha serin. Yavru için daha iyi. Şu demir kümes zaten güneşten yanıyordu. Belki de o yüzden hasta oldu kuşlar. Güneşten etkilenmesin diye arkaya aldım onu. Ağaçların dibine aldım. Biraz serin oldu herhalde öyle. Öyle biraz daha kurtarmış olduk. Kuşlar nerede?
Yukarıda abi.
İyi uçuyorlar ama onlar. Şu tepeli hala taklayı dönmedi.
Dönmedim abi.
Aa. Oo, bulutlardalar. Tepeli belki taklayı döner. Bak yılın bütün emeği orada. O yavrulara iyi bak. Yemini suyunu eksik etme. Tamam mı?
Burada yem vermeyeceğim zaten.
Sularını buldun mu?
Ha?
Su koydun mu?
Aha, sularını koydum.
Sularını da en az 2 günde bir değiştir. Şu zaten onlara oraya daha kuş ilave etmeyeceğim. 7 kuş oraya yeter.
Tamam.
Kuş ilave etmek veya eksiltmek iyi bir şey değil bu aylarda. Bak gördün ne oldu? Yaz yavrusu aldık. Getirdik buraya. Öldüler. Deli gibi oynayan kuşlar da öldü. Bir daha zaten bu mevsimde yavru almam. Sen şu yavru bakan kuşlar var ya, onları aç.
Yavru bu.
Aha, bu kuşlar havada bayağı bir yükseldiler galiba.
Bunları mı abi?
Yok yok. Şu diğer kümesin kapısını aç. Çıksınlar, taş toprak yesinler. Onların da ufak yavruları var. Gel sen orada durma. Bu tarafa gel.
O hemen atlıyor ya.
Çıkacak. Ha, çıkar onunla. Onu yavrusu var ya.
Bak Arap yavruların babası çıktı.
Araplar bunu yavru.
Bir kaldır bak. Yaşlı baba. Arkadaşlar çok yaşlı bir kuş. Çok yaşlı arkadaşlar. Serhat'ın yaşında var. Serhat. 14 yaşında o da. Heh. Çok yaşlı bir kuş. Eşi yumurtaya yatıyor. Ama yumurta kaydırdım yani. Bunlar da Sivas mavilerimiz bizim. Erkeği uçurduk. Erkek çok sesli deparlı bir hayvan. Bu da benim alam. Benim çikolatalarımdan çıkma ala. Heh, bak yukarıdakiler de geldi. Bu da tüye girmiş çok fena. Neyse kanat çırptırtmayalım bari. Bunlar da uçsun biraz. Bir tane dişi çıkmadı. Ala bir dişimiz var. Alanın eşi. O çıkmadı o kümeste.
Yeni mi?
O da yumurtlayacak galiba. O da çıkar şimdi.
Geldi işte, öyle geldi.
Geldi değil mi? Arkadaşlar bir tane daha alamız var. Hay maşallah. Bakın iki ala nasıl yakıştı birbirine. O beyazın annesi bak. Sana verdiğim beyazın annesi bu.
Ha?
Tabii. Perçinli beyazın annesi bu. Babası da tepeli aynı bu şekil bir çakmaklı var ya.
Kümeste.
Evet. Kümes de rahatlamış oldu bu arada.
Aynen öyle. Burada full güneşteydi vallahi.
Ya bu sene kuş da dağıttık insanlara. Verdiğimiz yerlerde de yaşamadı. Bak Yücel abinin kuşu da ölmüş. Çikolatayı oyuna sokmuş bizim verdiğimiz çikolatayı. Ölmüş.
Atmaca mı almış?
Hayır hastalıktan diyorum ya. Hastalık var. Yani bu aylarda kuş alınıp verilmez. Biz yanlış yaptık yani.
Kaçta gidiyorsun işe?
Saat 10'da abi. Saat kaç?
Daha vaktim vardır.
Aa, 11 numara. Saat kaç abi? Bakar mısın?
Saati buradan göremiyorum. 9.30 daha saat.
Allah Allah. Tamam.
Öbür ara otobüse gidersin ya.
Var var.
Ben erken geldim. Saat 9 olmadan buradaydım.
Ben de 9 olmadan ben çıktım zaten.
Bu arada kümesleri nasıl olmuş? Tek başıma yaptım ha. Tek tek.
Nasıl yaptın tek başına?
Vallahi tek başıma. Dün bu kümesleri tek başına buraya altın borularla, boru yöntemi var ya. Biliyorsun bizim boruyu.
Çekmiştik zaten biz videoyu.
Borularla altına süre süre bu hale getirdim. Bak kümesin biri de buradaydı. İzi var. Şurada duruyordu. Bak en çok kediye dikkat et.
Aynen.
En çok kediye dikkat et kuşları salarken. Çok rüzgarlı, çok yağmurlu havalarda kesinlikle. Bak şu anda bile
Sen şu Arapların kanadını bağla istersen abi.
rüzgar çıktı çok fena.
Nurettin abi.
Hı?
Sen Arapların kanadını bağla istersen.
Araplar alışık.
Buraya alışık mı?
Araplar alışık. O boz benekli alışık, çikolata alışık. 3 tane kuş var orada. Dikkat edeceksin.
Beyaz.
Beyaz, bir de sabuniler. 3 kuşa dikkat et. Hı. Dün çok yorulmuşum. Belimi falan ağrıttım bu kümesleri taşırken. Yani bir kişi bile yoktu biliyor musun? Şunu kaldır diyeceğim bir kimse yoktu bak. O kümesleri buradan oraya kadar götürdüm.
Abi şurada ne var? Hep onu yiyorlar ya.
Bilmiyorum, orada toprak var. Orada bir şeyler bulup yiyorlar.
Şunlar insin de ben de yatayım artık.